Hepinize iyi akşamlar sevgili bayanlar. Ee, bu örneği çok çok severek yaptım. Yalnız sürekli ip değiştirme yerlerinde <clears throat> gri ve beyaza geçerken biraz beni yordu. Ee, ama görüntü itibariyle çok çok güzel bir örnek. Ee, hem erkeğe hem bayana gidebilecek unisex bir örnek bence. Ee, ben bunu on bir yaşına kadar giyebilecek bir kız çocuğuna yapıyorum. Ölçülerim o şekilde. Ee, ama siz daha kalın ip de kullanabilirsiniz. Daha ince ip de kullanabilirsiniz. Ee, bunu da Koreli bir bayan yapmış. Ee, ve e, çok güzel renk tercihleri çok güzeldi. O e, mavinin çok natürel bir tonunu e, beyaz yerine krem galiba ya da tam beyaz değil, yani kırık bir beyaz ve siyahla yapmış. Benim pembelerim mavi, grilerim siyah, beyazlarım da kremsi, yani kırık bir beyaz. Çok natürel, çok güzel bir örnek olmuş. Ee, kimin tasarımıdır ya da kimden alıntıdır bilemem. Ee, yapıyor ama yapılışını anlatmıyor. Sadece ayrı ayrı yapmış. Ee, reglan denemiş. Ben de o yüzden ayrı ayrı yaptım. Yani reglan kol mu diyorlar bunlara, ne diyorlar tam bilmiyorum. Ama örneği e, paylaşıyorum, modeli paylaşıyorum. Sadece siz görün diye. Gördüğünüz gibi iki önü ve arkası bitmiş durumda. Çift lastikle başladım. Daha sonra kollarını da bitirdiğim zaman e, sizinle son halini paylaşacağım bunu. Çünkü bu, bunu çok yani bu örneği çok sevdim. Çok e, elit bir örnek olarak e, paylaşıyorum sizinle. Yapılması da hiç zor değil. Zaten e, ters düz bilen ve şu örneği e, buna bal peteği örneği mi diyorlar acaba? Tam hatırlayamadım şimdi. Onu kullanmışlar. Sadece işte birer ilmek yer değiştirerek de şu aralarda. Yani aslında şu bal peteği örneğini de şurada iki sırada, alttaki sırada e, renk geçişlerinde kullanmış. Ama tam e, tek renkte gözüktüğü gibi gözükmüyor. Farklı bir hava katmış gördüğünüz gibi. Çok yaratıcı bayanlar var. İnanın çok çok güzel modeller, çok çok güzel tasarımlar var. E, tabii ki bizim ülkemizdeki bayanlarda da var. Ama genelde yapılanları paylaşılması diğer bayanlarda da var. O yüzden yani örgü videosu olan diğer bayanlarda da var. Hemen hemen aynı tarz ve aynı örnekler.
Belki bunu da yapan ya da yapılışını anlatan bir bayan vardır, bilemiyorum artık. Ben sadece gördüğüm örnekleri ve modelleri paylaşıyorum sizinle. Gördüğünüz gibi o kadar çok yarım iş bırakmışım ki ben, benim bunları bir an evvel bitirmem lazım. Hep de kopuk kopuk yapmışım. O bayan böyle ipleri kenarlardan koparmadan geçirmiş. Önlere geldiğimde ben de o şekilde yaptım. Yan lastiklerini yaptığım zaman onları içeride bırakacağım. Gözükmeyecek. Koparmaya gerek yok o yüzden. Yapmak isteyen bayanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hepinize mutlu günler dilerim.